Bizim inancımız çok öz ve öz bir kelimeyle başlıyor. İkra, oku diyor. Neyi okuyacağımızı da sonra yine Rabbimiz bize öğretiyor ve bu öğretinin devamı olarak da bize yaşayan bir Kur'an'ı ve yaşayan bir hayatı, ona uygun bir hayatı tarif ederek yolumuza yol vererek bize kulluk vazifesinin gereğini ortaya koymuş durumda.
Gebze Kitap Fuarı kapsamında düzenlenen Bir Coğrafya Bin Direniş Filistin Mücadelesi konulu konferansta Gebzelilerle bir araya gelen Nurullah Genç, "Dünyanın neresinde bir zulüm varsa, o bizim bayrağımızdır" dedi.
Balkanlarda bir ağabeyimizin, yaşlı bir ağabeyimizin böyle bir sözü vardı. Sadece İslam dünyasının değil, bütün mazlumların bayrağıdır bu bayrak demişti. Bu bayrak kelimesinin ıstılahi anlamına gittiğimizde neden Filistin'in de bayrağı olduğunu anlarız o zaman. Çünkü bizim bayrağımızın rengi kırmızısı şehidin kanından, 1. Kosova Savaşı'ndan bize doğru gelir. Gülün rengidir. Ama bayraktaki hilal, yarım ay Hazreti Peygamber'i sembolize eder. Çünkü Efendimizin Medine'ye hicretinde ufuktan göründüğü an söylenilen ilahi Tala'al bedru aleyna'ydı, üzerimize ay doğuyor. Ve ayın ilk 3 günü, 2 günü hilaldir. Efendimizin de Medine'ye ilk girişi olduğu için hilale benzetilmişti. Ama o peygamber kendisini hilale benzetenler için de ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız kurtuluşa erersiniz demişti. Bizim yıldızımız da onu sembolize ediyor. İşte bu manada alemlere rahmet olarak indirilen Efendimizin, onun ashabının ve onların bize getirdikleri merhamet medeniyetinin bayrağı Filistin'in de bayrağıdır. Onun için dünyanın herhangi bir yerindeki bir mazlumun da bayrağıdır. Bizim Filistin'de ne işimiz var diyenler bunu bilmedikleri için, bu arka plana sahip olamadıkları için kendilerini meseleden uzak zannediyorlar. Hayır, hayır. Dünyanın neresinde bir zulüm varsa bizim bayrağımız oranın o zalimlerin karşısında o mazlumların bayrağıdır. İşte bu manaya nüfuz edebilmek için kelimelerimizi yeniden kazanmamız gerekiyor.